Kelimelerin yetmediği, boğazımızın düğümlendiği anlar vardır. Konuşmanın, söz söylememenin yüreğimizdeki sızıyı, kızgınlığı dindirmediği anlar vardır. Böyle zamanlarda tek bir bakış, tek bir fotoğraf karesi sayfa sayfa sözün yerini tutar. İnsana ait bütün duyguları daha açık, daha derin anlatır. Peki A K P'nin iktidarda olduğu on sekiz yıldan aklınızda kalan fotoğraf karelerini sıralasanız hangi kareler olurdu listenizde? Muhtemelen herkesin hafızasında onlarca fotoğraf canlanır. Biz de Bold Medya olarak hafızalara kazınan otuz fotoğrafı sıraladık sizin için. dört Temmuz iki bin üç. Kuzey Irak'taki Süleymaniye şehri. Amerikan askeri Türk karargahında bulunan on bir Türk subayını gözaltına alıyor. Ankara'dan askere direnmeyin emri geliyor. Subayların başlarına çuval geçiriliyor. Amerika'nın küstah davranışı ülkede büyük infiale sebep oldu. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın Amerika'ya nota verilsin taleplerine müzik notası mı vereceğiz yanıtı hala akıllarda.
Ne notası veriyorsun? Onu söyledim. Müzik notası mı bu?
iki bin yedi yılında çekilen bu fotoğraf Erdoğan'ın kardeşim Esad dediği günlere ait. Erdoğan'ın gelgitlerle dolu dış politikasının simgelerinden biri. Çelişkilerle dolu Suriye hamleleri Türkiye'nin dış politikada yalnızlaşması ve içe kapanmasının ana sebeplerinden biri oldu. iki bin on üç Nisan, yer Edirne, bir bakan tarafından kendisine yapılan muameleyi insanlık onuruna yakıştıramayan genç bir kızın isyanı. Dönemin Çevre ve Şehircilik Bakanı Erdoğan Bayraktar ve yanında ağlayan üniversite öğrencisi Dilek Özdemir. Kanser hastası olan genç kız yurt dışından ilaçları getirmekte zorlandığını söyledi. Bayraktar, al bunları cebinden düşürme diye kıza para vermeye çalıştı. Dilek Özçelik, genç bir kızın gururunun ayaklar altına alınarak verilen parayı ben dilenci değilim diye ağlayarak reddetti.
Ben dilenci değilim. İnsanlık, insanlık konusunda bir kez daha hayal kırıklığına uğradım.
E tamam, yardım edeyim sana ben.
Görüyorum ki çaresizliği hiç tatmamışsınız hayatınızda.
Yardım edeyim sana ben. Yok, edeyim sana.
iki bin on dört yılı üç yüz bir madencinin hayatını kaybettiği Soma maden faciası. Kaza sonrası olay yerine giden Recep Tayyip Erdoğan, madenci ve ailelerinden tepki görüyor. Tepki gösterenlerden biri de madenci Erdal Kocabıyık. Başbakanlık Müşaviri Yusuf Yerkel, polisin tuttuğu madenci Kocabıyık'ı tekmelerken görülüyor. Madenci Kocabıyık'a Mercedes'e tekme attığı iddiasıyla on ay hapis ve para cezası verildi. Tekme atan Yerkel ise bileği incindiği gerekçesiyle bir hafta rapor aldı.
Gezi direnişinin sembolü haline gelen kırmızı elbiseli kadın fotoğrafı. Polisin yüzüne yakın mesafeden gaz sıktığı kadın o dönem İTÜ'de asistan olan Ceyda Sungur. A K P iktidarının rant politikaları sebebiyle İstanbul'da çevreyi katletmesine dur demek için sokağa çıkan yurttaşlardan biri. Barışçıl bir eyleme tahammülsüzlüğün sonucu bu fotoğraf karesi. Türkiye için bir dönüm noktası. Bu fotoğrafın çekildiği tarihten sonra Türkiye demokrasiden hızla uzaklaşmaya başladı. Erdoğan kendisine fanatik bir taban oluşturmak için kullandı bu direnişi. iki bin on dokuz Ağustos'una ait bir kare, Kaz Dağları'nda yapılan ağaç katliamını gözler önüne seriyor. A K P, Cumhuriyet tarihinde çevreye en fazla zarar veren hükümet oldu. Doğa harikası birçok bölge ranta açılarak talan edildi. Sadece İstanbul on sekiz yılda ağaç örtüsünün yüzde on üçünü kaybetti. on üç Haziran iki bin on üç tarihinde havuz medyasının manşetten verdiği Kabataş yalanı, Cumhuriyet tarihinin en provokatif yalanları arasına giren olayın mihmandarlığını bizzat Recep Tayyip Erdoğan yaptı. Erdoğan, gezi eylemleri sırasında bir yakınının türbanlı gelininin Kabataş'ta seksen yüz kişilik üstleri çıplak, elleri eldivenli bir grup tarafından taciz edildiğini iddia etti. Erdoğan günlerce meydanlarda benim başörtülü bacıma saldırdılar, yerlerde sürüklediler yalanıyla muhafazakar kesimi muhaliflerine karşı tahrik etti. Gazeteci Elif Çakır manşette görüldüğü gibi taciz edildiği iddia edilen Zehra Develioğlu ile röportaj yaptı. Bazı gazeteciler izlediklerini yazdıkları saldırı görüntülerini aslında izlemediklerini yıllar sonra itiraf ederek özür diledi. Böyle bir saldırı aslında hiç olmamıştı. A K P'lilerin var olduğunu iddia ettiği saldırı görüntüleri de hiçbir zaman ortaya çıkmadı. Bu kare Türk basın tarihinin en büyük yalanlarından birini simgeliyor. Türkiye'de karanlık bir dönemin başlangıcı. on yedi yirmi beş Aralık yolsuzluk ve rüşvet operasyonlarının baş aktörleri olan dört bakan, buzdağının görünen yüzleri. Suçüstü yakalanmalarına rağmen Erdoğan'ın desteğiyle adaletten kurtulmanın verdiği mutluluk var yüzlerinde. Erdoğan Bayraktar'ın N T V canlı yayınında yaptığı "Ne yaptıysak Erdoğan'ın emriyle yaptık, asıl patron o" itirafına rağmen yolsuzlukların üstü kapatıldı. Dört bakan komisyondaki A K P üyelerin oylarıyla Yüce Divan'a gitmekten kurtuldu. Ayakkabı kutularında saklanan rüşvet paraları aklandı. Yolsuzluk ve rüşvet çarkını ortaya çıkaran polislerse hala hapiste. Erdoğan sadece rüşvete adı karışan dört bakana sahip çıkmadı. Türkiye'nin ismini on yedi Aralık iki bin on üç tarihinde düzenlenen yolsuzluk ve rüşvet operasyonunda duyduğu Reza Zarrab'ı da koruması altına aldı.
Hızlıca hapisten çıkarılıp beraat ettirilen Zarrab, iki bin on dördün Nisan ayındaysa A Haber ekranlarına çıkarıldı. Arkasına Türk bayrağı konularak milli iş adamı imajı verilmeye çalışıldı. Hükümet medyası Zarrab'ı haftalarca cari açığı kapatan kahraman, hayırsever iş adamı olarak anlattı. Ta ki Zarrab A B D'de on yedi Aralık operasyonunu doğrulayan itiraflarda bulunana kadar. O tarihten sonra A K P Zarrab'ı itirafçı hain olarak anmaya başladı. yirmi bir Ocak iki bin on beş Türkiye Büyük Millet Meclisi Salonu. Adı yolsuzluğa karışan A K P'li dört eski bakanla ilgili oylama yapılıyor. Bakanların Yüce Divan'a gönderilmesini engelleyen A K P'li vekiller büyük mutluluk yaşıyor. Ellerindeki zarflarla kahkahalar içinde objektiflere poz veriyorlar. beş Nisan iki bin on altı Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu, Ensar Vakfı'nda yaşanan çocuk tecavüzlerinin ortaya çıktığı günler. Dönemin Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Sema Ramazanoğlu'nun bir kere oldu diye vakfı karalamayın demesi büyük tepki topladı. Muhalefetin bakan hakkında verdiği gensoru önergesi A K P oylarıyla reddedildi. Fotoğrafta oylamanın hemen ardından Ramazanoğlu'nu tebrik etmek için sıraya giren A K P'liler görülüyor. iki bin on dört Ekim'i Ermenek'te maden ocağında oğlunu kaybeden Recep Gökçe, oğlunun cenaze töreninde giydiği yırtık ayakkabılarıyla Türkiye'yi ağlattı. Param olsa bu ayakkabılarla gezer miyim diye sitem etti. Bir babanın çaresizliğinin resmiydi Recep Gökçe. Devletin on liralık yeni bir lastik ayakkabı göndermesi tepki çekti. iki bin on dört yılında Van'da yaşanan bir trajediye ait fotoğraf. Kar yolları kapattı, iki yaşındaki Muharrem'in yüksek ateşi de düşmedi. Telefonla sağlık yardımı istediler, yardım gelmedi. Muharrem Taş imkansızlıktan yaşamını yitirdi. Babası sırtındaki çuvalın içinde on altı kilometre boyunca oğlunun cansız bedenini taşımak zorunda kaldı. Başsavcılığın yaptığı soruşturmada en büyük sorumlu yoksulluk olarak görüldü, soruşturma kapatıldı. on bir Mayıs iki bin on üç Hatay'ın Reyhanlı ilçesi. IŞİD'in düzenlediği iki bombalı saldırıda elli üç kişi hayatını kaybetti. Saldırı IŞİD tarafından üstlenilirken İçişleri Bakanı Muammer Güler, saldırı örgütle bağlantılı değil Suriye rejimi yaptı diyecekti. AGİT toplantısında Türkiye Elçisi Tacan İldem, saldırının El-Kaide unsurlarınca yapıldığını söyledi. Üstelik MİT yirmi üç gün önce saldırının faillerini dinlemeye başlamıştı. Buna rağmen MİT önlem almamış ve bu bilgiyi polisle paylaşmamıştı.
Bu meydan
on Ekim iki bin on beş Ankara Tren Garı önü. IŞİD'in iki canlı bombayla yaptığı katliamın sembol fotoğraflarından biri. yüz üç kişinin hayatını kaybettiği katliam. Kızlarını kaybeden Çevik çifti. Çözüm sürecinin bitmesinin ardından Kürtler yeniden müzakerelerin başlaması için toplanmıştı. A K P'nin kaybettiği Haziran iki bin on beş seçimlerinden sonra yeniden yapılacak bir Kasım seçimlerine üç hafta kalmıştı. Patlamadan yirmi beş gün önce IŞİD'in canlı bombayla eylem yapacağına dair istihbarat alındığı ancak hiçbir önlem alınmadığı ortaya çıktı. IŞİD'in Türkiye sorumlusu İlhami Balı'nın kırmızı bültenle arandığı dönemde Milli İstihbarat Teşkilatı MİT tarafından Ankara'da bir otelde ağırlandığına dair bilgiler H D P'ye C H P tarafından meclis gündemine taşındı. Sorumlu kamu görevlileri hakkında soruşturmaya izin verilmezken saldırıyı haber yapan muhabirler hakkında soruşturma açıldı. Dönemin Başbakanı Ahmet Davutoğlu'nun Ankara'daki terör saldırısı
Süre kaldı. Sizin için başarı kıstası ne olacak?
Şimdi evet, anketler geliyor.
sonrası oylarımızda yükseliş trendi var sözleri hala hafızalarda.
Öncesinde beyanname sonrasında anket yaptık. Şimdi Ankara'da terör saldırısı sonrasında ve kamuoyunun nabzını tutuyoruz. Oylarımızda bir yükseliş trendi var.
yirmi bir Ekim iki bin dokuz, görenlerin zihinlerinden bir daha çıkmayacak bir fotoğraf karesi. A K P'nin başlattığı çözüm süreci sonrasında Kuzey Irak'taki otuz dört P K K'lının Türkiye'ye gelişi. Habur sınır kapısında serbest bırakılan P K K'nın dağ kadrosunun Diyarbakır'a gidişleri gövde gösterisine dönüşüyor. Kendileri için ayarlanan aracın üstüne çıkan P K K'lılar adeta bir kahraman gibi karşılanıyor. Binlerce kişinin ilçe girişlerinde karşıladığı konvoy aşırı izdiham nedeniyle güçlükle ilerleyebiliyor. iki bin on sekizde Afrin Harekatı'nda şehit olan Astsubay Abdullah Taha Koç'un cenaze töreni. Şehidin tabutunu iki eliyle omuzlayan baba Ahmet Koç, yüz ifadesi ve sessizliğiyle sanki bir şeyler anlatmak istiyor. FETÖ suçlamasıyla K H K ile işinden atılmış. Akraba ve komşuları da bu ihraç sonrasında devlet yaptıysa vardır bir bildiği diyerek aileye karşı mesafe koymuş. Ahmet Koç'un yüzündeki ifade kendisine ve ailesine atılan terör örgütü üyesi iftirasına bir tepki aslında. Adeta bana terörist diyenlerin kaç tanesi vatan için evladını şehit verdi siteminde bulunur gibi. iki bin on dokuz yılında Ağrı Doğu Beyazıt'ta şehit olan sekiz askerden biri olan Zekeriya Altınok'un cenaze töreni. Polis kıyafeti giymiş eşi ve oğlu. Diğer şehitlerden farkı Zekeriya Altınok'un terör örgütü suçlamasıyla hapis yatmış olması. Suçlamaysa yüz binlerce K H K'lı için iktidarın propaganda malzemesi olarak ürettiği FETÖ üyeliği. Önce K H K ile polislikten ihraç edilmiş, on altı ay hapis yattıktan sonra beraat etmiş. Ancak yine de görevine iade edilmediği için askere alınan Zekeriya Altınok şehit oldu.
Önce terörist ilan edip elinden silahını, polislik kimliğini alıyorlar, sonra da eline silah verip hadi vatanı koru bakalım diyorlar ve bekliyorlar. Ölürsen şehit, kalırsan terörist. Bu cümle A K P'nin K Y K'lılar için uyguladığı politikanın özeti.
Bu fotoğrafa iyi bakınız. Kısa bir süre içerisinde terörist kabul edilecek kadar tehlikeli, şehit düşecek kadar vatansever olan Burak Zekeriya Altınok'un yaşadığı zulmü anlatan çocuklarının bakışıdır.
Zekeriya Altınok kendine devlet eliyle yapılan onca zulme rağmen vatanı için şehit oldu. Oğlunun asla unutulmayacak bu bakışı da bu zulmü yapanların hayatları boyunca hatırlamaları için bir kare olarak kaldı. dokuz Şubat iki bin on yedi, Suriye'de şehit düşen Gökhan Kılıç'ın babası. Evine doğru gelen yürüyen kamuflajlı birini görünce anlıyor oğlunu kaybettiğini. Kendisine henüz bir şey söylenmeden attığı bu bakış yürekleri dağılıyor. Kelimelere gerek dahi bırakmayan, binlerce anlam taşıyan bir bakış. Acı, vakar, öfke, sitem. Belki de Suriye'de şehit düşen yüzlerce askerin babası gibi o da evlatlarımızın Suriye'de ne işi vardı diye düşünüyor. Sahi bizim Suriye'de ne işimiz vardı? yirmi üç Ocak iki bin on sekiz, Afrin'de şehit olan Astsubay Üstçavuş Musa Özalkan'ın cenaze töreni. Erdoğan'ın kolunu koyduğu bir kürsü değil, musalla taşı üzerinde duran bir tabut. İçinde şehidin naaşı var. Bu pozla şehide ve ailesine saygısızlık eder miyim diye bir endişesi yok gibi. Kolunu şehit tabutunun üstüne koymuş siyasi içerikli konuşma yapıyor. Henüz yirmi yaşında vatan için canını verip o tabuta giren şehitlerimizin siyasi malzeme yapılması büyük tepki gördü. yirmi bir Nisan iki bin on dokuz, bu kez Ankara Çubuk ilçesindeki Akkuzulu köyüne düşmüş şehit ateşi. Irak sınırında şehit olan Er Yener Kırıkçı'nın cenaze töreni. Törene katılan C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu linç girişimine uğruyor. Kılıçdaroğlu'na yumruk atan kişi o köyden Osman Sarıgün, inek hırsızlığından hapis yatmış bir isim. Organize bir şekilde galeyana getirilmiş grubun elinden zor kurtarılıyor Kılıçdaroğlu. Güvenlik için götürüldüğü evin etrafını saran gözü dönmüş grup evi ateşe verelim diyor. İkinci bir Madımak katliamı son anda engelleniyor. Provokasyon sonrası A K P'lilerin açıklamaları ise skandaldı. Saldırganlara sahip çıkan sözler hukuk ve demokrasi tarihine düşülen kara bir leke oldu.
Trabzon'un Maçka ilçesinde teröristlerce şehit edilen on beş yaşındaki Eren Bülbül'ün annesi Ayşe Bülbül ve Erdoğan, şehit annesine ev hediye edilecek. Devletin yaptırdığı evin anahtarı için şehit annesi A K P'nin siyasi mitingine getirilmiş. Erdoğan evin anahtarlarını sallayarak kameralara ve miting meydanındakilere gösteriyor. Şehit annesi rencide olur mu diye umursamadan.
Benim başörtülü kızlarıma, başörtülü bacılarıma saldırdılar.
Erdoğan'ın gezi olaylarından sonra siyasi slogan haline getirdiği "Gezi olaylarında benim başörtülü bacılarıma saldırdılar" iddiası doğru çıkmadı. Ancak başörtülülere saldırılan başka olaylar oldu A K P tarihinde. Bunlardan biri işte bu kare. beş Mart iki bin on altı. Kayyım atanan Zaman Gazetesi'nin önü. Kayyımı protesto eden kalabalığa acımasızca müdahale ediyor polis. Genç bir kadın bu müdahaleden nasibini alıyor, kafası kanıyor. Ayakta duramayan kadına gazeteciler yardım ediyor ve Erdoğan'ın yıllardır anlattığı olay gerçek oluyor. Erdoğan'ın talimatıyla polis başörtülülere şiddet uyguluyor. Bedel ödetmek demişken bu fotoğrafı geçmek olmaz. Dönemin Cumhurbaşkanı Abdullah Gül, Recep Tayyip Erdoğan ve Ali Babacan birbirlerine olan sevgileri ve muhabbetleri yüzlerinden okunuyor. Eski bir arkadaşının anlatımıyla Erdoğan birini severken onun dinine, ideolojisine, ırkına, kişiliğine ve bilgisine bakmaz. Erdoğan yakınındaki kişilerin sevabıyla günahıyla her daim kendisini desteklemesini ister. Bu itaati gösterdiğiniz müddetçe vatansever ve iyi birisinizdir onun için. Bunu yapmayı bıraktığınızdaysa o zat diye hitap etmeye başlar size. Sonra devleti dolandırmaya çalıştılar der ve kameraların karşısında parti kurmanın bedelini ödeyecekler diye tehdit etmeye başlar. Ve muhalif fikirleriniz varsa eğer, sevgi ve muhabbet dolu bu fotoğraf eski vefasız dostlar denilerek buruşturulup atılır çöpe. Aralık iki bin on altıda servis edilen bu fotoğraftakiler IŞİD'in yakarak şehit ettiği iki Türk askeri. bir Eylül iki bin on beşten beri IŞİD'in elinde olan erler Sefter Taş ve Fethi Şahin. A K P video yayınlandığında halkı bilgilendirmek yerine görüntülere yasak koyup interneti yavaşlatmayı tercih etti. Bu konuyla ilgili soruları cevapsız bıraktı. Sefter Taş'ın şehit olduğu ailesine dokuz Ekim iki bin on yedi tarihinde ancak açıklandı. Erleri infaz edenlerden biri olan Hasan Aydın'ın Türkiye'de iki bin on iki ve iki bin on beş yıllarında iki kez El-Kaide üyeliğinden gözaltına alınıp serbest bırakıldığı ortaya çıktı.
on beş Temmuz iki bin on altı, darbe girişiminin son bulmasıyla ortaya çıkan radikal grupların öldüresiye dövdüğü bir er. Yüzünde korku ve acı kadar şaşkınlık da var. Uğruna ölmeyi göze aldığı insanlar tarafından niçin vahşice dövüldüğünü anlamıyor. Oradan sağ çıkıp çıkamayacağını bile bilmiyor. Korkuyor, acı çekiyor. Yer Boğaziçi Köprüsü, bazı askeri öğrenci ve erlerin kafası kesilerek öldürüldüğü yer. on beş Temmuz darbe girişimi, on sekiz yıllık A K P iktidarının ve belki de Türkiye tarihinin en karanlık olayı. Türkiye'de resmi olmasa da fiili olarak rejimin değiştiği tarih. Erdoğan'a göre Allah'ın bir lütfu. Muhalif olmanın suç gibi gösterildiği, sosyal medyadan bile olsa A K P'nin uygulamalarına itiraz etmenin cezalandırıldığı, aykırı ses çıkartanın yok edilmek istendiği bir ülke projesinin tamamlanıp anahtar teslim tarihi. A K P'nin ülkeyi hukuk devleti olmaktan çıkarmasıyla birlikte yaygınlaşan işkencenin resmi. Gökhan Açıkkollu, tarih öğretmeni. on beş Temmuz sonrası gözaltına alındı. Emniyette kaldığı on üç gün boyunca işkence gördü. Kafası duvarlara vuruldu, sert darbelerin etkisiyle kırılmaz cam gözlüğü, kaburgaları kırıldı. Gözaltındayken iki kez komaya girdi. Hastaneye götürülmedi. Gördüğü işkenceye daha fazla dayanamadı kalbi. Sapasağlam girdiği karakoldan cesedi çıktı. Çilesi bununla da bitmedi Gökhan öğretmenin. Hainler mezarlığına gömülmek istendi. Diyanet cenaze namazını kıldırmadı. Babası naaşını kendi tarlasına defnetmek zorunda kaldı. Gökhan öğretmen bir buçuk yıl sonra suçsuz bulunarak görevine iade kararı verildi. yirmi iki Temmuz iki bin on dokuz, yenilenen İstanbul seçiminden bir gün önce P K K elebaşı Abdullah Öcalan'ın devletin bültenle aradığı kardeşi Osman Öcalan T R T ekranlarında konuşuyor. A K P için Kürt seçmenden oy istiyor. Devletin uluslararası yakalama kararı çıkartarak her yerde aradığı bir ismi devletin televizyonu eliyle koymuş gibi hemen buluveriyor. Seçimi kaybetmek istemeyen Erdoğan, Öcalan kardeşlere umut bağlamış olacak ki aynı günlerde Anadolu Ajansı da Abdullah Öcalan'ın hapisten yolladığı mesajını yayınladı. Savcılık yapılan suç duyurusunu ifade özgürlüğü gerekçesiyle reddetti. yedi Şubat iki bin yirmi Hatay Valiliği önü. Hollywood'da bir film sahnesi değil, çocuklarına ekmek götüremediği için kendini ateşe veren bir baba yerdeki. Polisler yangın tüpüyle güçlükle söndürüyor. Olay anına ait bir kare. Adı Adem Yarıcı, iki çocuk babası. Uzun süredir işsizdi. Çaresiz adam zorla kendine geldi. Çocuklarım aç, iş istiyorum anlamıyor musunuz diyebildi. Kaldırıldığı hastanede yaşamını yitirdi.
Meriç Nehri'nden kaçmayacağım, herkesin içinde bağıra bağıra öleceğim ve herkes bu zulmü kimin yaptığını bilecek sözleriyle geçti tarihe Profesör Doktor Haluk Savaş. Türkiye onu verdiği pasaport mücadelesiyle tanıdı. K H K ile önce işinden atıldı, kendisine yapılan haksızlıklara dayanamadı vücudu, kanser oldu. Tedavi olabilmek için yurt dışına gitmek istedi ancak hakkındaki suçlamalardan beraat almasına rağmen pasaportu verilmedi. Pasaportunu alabilmek için uzun süre devletle mücadele etmek zorunda kaldı. Doktorların dokuz ay kaldı dediği ömrünü K H K ile ihraç edilmiş kişilerin mağduriyetlerinin duyurulmasına adadı ve yakın zamanda kalbi kırık hayata gözlerini yumdu.
Bizim hiçbir silahımız yok. Biz hiçbir terör örgütünün üyesi değiliz. Biz barışçı insanlarız. Bizim işimiz çiçekle ve sevgiyle. Herkese merhaba.